Merhaba arkadaşlar, Trend Signal Express kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir indikatörün değiştirilmiş versiyonunu göstereceğim. Öncelikle küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalımızda şu an 145 tane video var. Arkadaşlar, YouTube kanalımda sadece Türkçe değil, İngilizce, İspanyolca ve Almanca videolar da bulabilirsiniz. Farklı dillerde içeriklerimize göz atmak isterseniz kanalımızda hepsi mevcut. Bunların içinde short videolar da mevcut ama yaklaşık 80 tanesi normal, uzun videolar. Eğer başka indikatörleri incelemek, farklı stratejiler görmek isterseniz o videolara da mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Gelelim bugünkü konumuza. Bugün sizlere trend sinyal, TP1, TP2, TP3, buy, sell, sahte sinyal üretmez, ücretsiz ve forex hisse, senedi ve altın, Bitcoin'de kullanabileceğiniz güçlü bir indikatör tanıtıyorum. Bu indikatörün artılarını, eksilerini ve nasıl çalıştığını anlatacağım. Arkadaşlar, bu indikatörün linkini videonun hemen altına bıraktım. Oradaki linkten kolayca ulaşabilirsiniz. Böyle gizli stratejiler ve profesyonel indikatörleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Bu yüzden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda ne düşündüğünüzü yazmayı unutmayın. TradingView platformuna gidiyoruz. Üst menüden Indicators, göstergeler bölümüne tıklayın. Arama kısmına indikatörün adını Trend Signal Express Buy Sell yazıp listeden seçiyoruz. Yani her detaya girmeyeceğim. Sadece size pratikte ne işe yaradığını ve nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Nerelerde kullanabilirsiniz? Forex, parite takibi ve kısa orta vadede trend tespiti için uygun. Kripto, volatil piyasalarda ATR tabanlı TP sell seviyeleri ile işe yarıyor. Hisse, BIST, altın, orta vadede referans noktası olarak kullanılabilir. Ücretsiz, kanaldaki takipçilere paylaşıyorum. Hiçbir ücret yok. Bu indikatör repaint yapmaz. Sinyaller yalnızca mum kapanışıyla oluşur ve kaybolmaz. Canlıda gördüğünüz işaretler kalıcıdır, sahte sinyal yoktur. Bu yüzden biraz gecikmeli ama güvenilir onay sunar. TP sell otomatik hesaplama, girdi olarak verdiğiniz sell yüzdesine göre TP1, TP2, TP3 profit seviyeleri gösterir. Arkadaşlar, TP1, TP2, TP3 seviyeleri yalnızca buy sell, al sat sinyali geldiğinde ekrana yansır. Eğer ekranda görünmüyorsa ya trend halen devam ediyordur ya da fiyat bu hedeflere TP1, TP2, TP3 çoktan ulaşmıştır. Bu durumda yeni sinyal için sabırla beklemeniz gerekir.
Arkadaşlar, stop loss ayarına göre TP1, TP2, TP3 seviyeleri otomatik belirleniyor. Mesela stop loss'u %1 yaparsanız TP seviyeleri de otomatik olarak %1'den hesaplanır. %3 yaparsanız %3, %5 yaparsanız %5 üzerinden ayarlanır. Bu işlem hem yukarı yönde alış için hem de aşağı yönde satış için geçerlidir. Bu indikatörün hangi zaman diliminde kullanmalıyız? Benim önerim şu. Kripto, Forex için 30 dakika, 1 saat, 4 saat hisse senedi. Emtia için 1 gün, bir hafta yani scalping için değil, daha çok swing trade ve trend takibi için uygun diyebiliriz. Peki bu indikatörü hangi ayarlarla kullanmalıyız? Mesela ben burada ATR uzunluğunu 14 yaptım. Ama siz kendi piyasalarınıza göre bunu değiştirebilirsiniz. Hassasiyet, sensitivity. 2 mod 4 ATR uzunluğu. 14 ATR hesaplama yöntemi. Yöntem 2 veya ATR hesaplama yöntemi. Yöntem 1. Hisse tarafında ya da altın gibi emtialarda daha uzun vadeye bakmak istiyorsanız ATR uzunluğu yükseltebilirsiniz. Aynı şekilde hassasiyet, stop loss yüzdesi gibi ayarlarda tamamen size bağlı. Burada önemli olan nokta şu. Siz hangi piyasada işlem yapıyorsanız kendi stilinize göre ayarları optimize etmeniz gerekiyor. Yani benim gösterdiğim ayarlar sadece bir başlangıç noktası. Siz Forex'te mi kullanıyorsunuz, kriptoda mı kullanıyorsunuz, hisse senedinde mi kullanıyorsunuz, altın gibi emtialarda mı kullanıyorsunuz? Ona göre bu değerleri artırıp azaltabilirsiniz. Unutmayın, herkesin yatırım tarzı farklıdır. Bu yüzden ayarları kendinize göre uyarlayın. Bu indikatörün eksileri nelerdir? Sinyaller biraz gecikebilir çünkü indikatör mum kapanışıyla onay verir. Bu da güvenilirlik için sahte sinyal vermez ama sinyal erken gelmez. Kısa vadede al-sat hareketleri filtreler. Çok kısa periyotlarda 5 dakika, 15 dakika gibi fazla verimli olmayabilir. Daha çok orta uzun vadeye uygundur. Ayarlar kişiye göre değişir. Arkadaşlar, bu indikatörün linkini videonun hemen altına bıraktım. Oradaki linkten kolayca ulaşabilirsiniz. Eğer bu tarz gizli stratejiler ve profesyonel indikatörlerin devamını istiyorsanız bir yorumunuza, bir aboneliğinize bakar. Şimdiden sizlere teşekkür ederim.